E espero que a gente possa continuar nessa mesma pegada aí.
Öncelikle Tanrı'ya çok şükürler olsun ki bugün gerçekten bize inanılmaz iyi bir maç oynama şansı verdi. O yüzden çok şükrediyorum. Diğer taraftan maçtan önce tabii ki bizim için çok önemli maç olduğunu biliyorduk. Çok önemli bir fırsat olduğunu biliyorduk. Skor hiç önemli değil. 4, 5, 6 bunlar hiç önemli değil ama burada en önemli nokta bence değinilmesi gereken en önemli nokta Galatasaray takımının saha içinde gösterdiği duruş. İlk dakikadan itibaren kararlı oynaması, ilk dakikadan itibaren istekli oynaması, bu çok önemliydi. O yüzden ondan ötürü çok mutluyum.
Então, eu estou muito contente com a minha atuação, mas sobretudo contente com a atuação do Galatasaray.
Bugün bence benim bireysel performansımdan ötürü takımın performansı çok çok önemliydi. Bugün gerçekten Galatasaray çok önemli, çok büyük bir aile, galibiyete aç bir takım gibi oynadı. İlk gole bakıyorsunuz yaptığım asist var, Sneijder'in attığı goller, diğer gole bakıyorsunuz Ceyhun top kapıyor ve herkesin bir payı var bu galibiyette. O yüzden benim bireysel performansımdan öte bence burada bakılması, irdelenmesi gereken gerçekten Galatasaray'ın takım olarak gösterdiği performans, duruşu ve maça yaklaşımı çok önemliydi. Bizim için bu çok önemliydi gerçekten.
Sem Deus e sem meus companheiros, realmente não, nada seria.
Bugün tabii ki çok mutluyum, çok gururluyum. Galatasaray gibi önemli bir camiada, Galatasaray gibi önemli bir formayla 100 maç oynama şansı buldum. 100 maç mücadele etme şansı buldum. O yüzden öncelikle Tanrı'ya şükretmek istiyorum ve takım arkadaşlarıma da teşekkür etmek istiyorum. Çünkü eğer bir başarı varsa bireysel başarı olmuyor biliyorsunuz. Takımın başarısı oluyor. Ben de eğer bu takımda 100 maç forma giydiysem mutlaka takım arkadaşlarımın da bunda emeği çok fazladır. Diğer taraftan demin de söylediğim gibi bugün bence sadece değinilmesi gereken konu Galatasaray takımının ilk dakikadan itibaren galibiyete aç bir takım olarak saldırması, mücadele etmesi. Bu şekilde bunların ön plana çıkması gerekiyor. Ama tabii bu galibiyet bizi kesinlikle havaya sokmaması gerekiyor. Haftaya çok önemli bir maça daha çıkacağız biliyorsunuz. Maç maç gitmemiz gerekiyor. Aradaki puan farkını tabii kapatmak istiyoruz ama sadece ben kendi takımımla ilgilenmek istiyorum. Sadece Galatasaray'ın yaptıklarıyla ilgilenmek istiyorum. Rakibimiz Fenerbahçe'nin ne yaptıkları, galibiyeti hiç önemli, mağlubiyeti hiç önemli değil. Önemli olan Galatasaray'ın bizim ne yaptığımız.
O que eu tenho que fazer é continuar trabalhando com muita seriedade e muita humildade.
Brezilya milli takımıyla da çok önemli işlere imza attığımı düşünüyorum. Kazanılan Konfederasyon Kupası ve tarihine baktığınız zaman hiçbir zaman yedekte de oturmadım. Oynadığım zaman ne zaman çağrılsam mutlaka ilk 11 oynayan Felipe Melo var ve birçok başarı yakalamış bir Felipe Melo var Brezilya milli takımıyla ama artık bence bu tip soruları sizden ricam telefonla Brezilya milli takım teknik direktörünü arayıp birebir ona sorarsanız daha iyi olur yani. Çünkü ben üzerime düşen <laughs> görevi yapıyorum. Üzerime düşen görev en iyi şekilde çalışmak, mücadele etmek, koşmak, bunları yapıyorum ama son karar biliyorsunuz hoca tarafından verilecektir. O yüzden böyle bir kıyak yaparsanız, bana ararsanız çok mutlu olurum.
Maybe I have to score one goal, but it doesn't matter when you win 6-0 at the end.
Çok mutluyum. Çok iyi bir karşılaşma çıkardık bugün. 6-0 kazandık. Kişisel olarak da Galatasaray'da ilk resmi maçına çıktığım için çok mutlu olduğumu söylemem lazım. Ben kişisel olarak aynı zamanda çok iyi oynadığımı düşünüyorum. Belki bir gol atabilirdim ama 6-0 kazandığımız için bunun çok da fazla bir önemi yok.
Have to give 100%. I think it was good.
Dürüst olmam gerekirse böyle bir taraftarın önünde oynamak elbette ufak da olsa bir baskı yaptı. Çünkü inanılmaz bir tribün desteği vardı. Ama o baskıda çok üstümde bir şey hissetmedim. Sneijder'in yerine girmekte, Drogba'nın yerine de girebilirdim. Burak Yılmaz'ın yerine de girebilirdim. Kimin yerine girerseniz girin. Sahaya giren oyuncu her zaman %100'ünü vermeli. Sahada takımı için en iyisini yapmalı.
Yes, of course, tonight was a very, very important game for us because we knew that Fenerbahce lost 3 points already.
Bizim için çok önemli bir geceydi. Fenerbahçe'nin 3 puan kaybetmesinden sonra onlara yaklaşmak için kazanmamız gerektiğini biliyorduk.
So for us to be close to Fenerbahce, it was better to beat Bursaspor tonight.
Bugün herkes iyi iş çıkardı. Taraftarlarımıza bize verdikleri destek için çok teşekkür ederim.
And then we did well, everybody did well, And then also we say thanks to the fans to came a lot to support us because, as I said, every time when we say the team is not only the players.
Bugün herkes çok çalıştı. Melo'ya teşekkür ediyorum. Bana çok güzel bir asist yaptı. Ama bizim için bu akşam en önemli olan şey kazanmaktı. Tanrı'ya şükür bunu başardık ve bu 3 puan için çok mutluyuz.
I say thanks to God, we did well. We won tonight, and then we are so happy for that 3 points.
Bursaspor Ligi'nin en güçlü, en iyi ekiplerinden bir tanesi. Ama bugün puan farkını 7'ye düşürmemiz için bunun verdiği artı bir konsantrasyon vardı takım halinde. Takıma maçtan önce de herkes konuştu. İnanıyorduk maç kazanacağımıza. Yani çok herkes mücadele etti. Zaten bizim arkadaşlarımızla konuştuğumuz zaman biz yeter ki iyi mücadele edelim. Biz mücadele ettiğimiz zaman bizim kalite farkımız zaten sahada gözüküyor. Bunlar da golle neticelendirdiğimiz zaman da galibiyet kendiliğinden geliyor. Ya bugün taraftarımıza, camiamıza çok güzel bir galibiyet oldu. İnşallah bu performansımızı sezon sonuna kadar devam ettiririz. İnşallah şampiyon oluruz. Bizim düşüncemiz takım halindeki futbolcuların da düşüncemiz zaten bu yöndeydi. Sonuna kadar bu işi kovalayacağız. Bunu da bugün aldığımız farklı galibiyetten süsledik. Ama önemli olan bugün galibiyetim geldi. Artık bu maçı bir an önce unutup önümüzde önce kupa maçı, sonra da eski zor bir maç var. Her maçı ayrı ayrı konsantrasyonla çıkıp iyi mücadele ettiğimiz zaman da zaten kendinden her şey gelecektir.
Gerçekten çok güzel bir atmosfer vardı. İnanılmaz destek. Yani zaten maçı 2-3-0 önde başlamıştık maçın atmosferiyle. Takımımız da buna gerçekten iyi reaksiyon verdi. Çok iyi de bir maç çıkardı. Yani bütün maçlara böyle motive olup deplasmanda da o aynı şekilde motivasyonu gösterip yani böyle oynarsak önümüz açık, inşallah daha iyi şeyler başaracağımıza inanıyorum. Böyle destek olursa bize, biz de deplasmanlarda da bu futbolu ortaya koyarsak biz şampiyon olabiliriz. Niye olmayalım? 7 puan da çok az bir fark. 7 puan diye düşünmeyelim bunu. İçeride Fenerbahçe ile oynuyoruz. 4 puan diye düşünelim.
İlla ki bu lig çok zor bir lig. Her an herkes puan kaybı yapabilir. Onun için bizim fazla bize böyle şanslar zaman zaman gelecek puanı kapatma adına. Bu şansları çok iyi değerlendirmemiz gerekiyor. Çünkü az şans gelecek. Ama bu şansları biz iyi değerlendirirsek puan kapanır, şampiyonda sezon sonu oluruz.